Haftanın dördüncü gününden, Perşembe gününden Gelinim Mutfakta'dan herkese selamlar, sevgiler. Evet, şimdi dün biliyorsunuz Ali'nin küs olduğu eşi e, Tunacan İzmir'den geldi buralara kadar barışmak için.
Evet.
Tabii biraz önce ortalık gerildi. Sonrasında ben dedim ki Alime'ye, hani lütfen bir baş başa çıkın, konuşun.
Evet.
Çekimden sonra bir böyle bir baş başa kalın, yalnız kalın, biraz konuşun dedim. Önce bir çıkmışsınız, teşekkür ederim. Ama beş dakika sonra sen Alime ekibi arıyorsun. Lütfen bir servis gelip beni alabilir mi
Aa.
Bak nerede?
diyorsun.
Nasıl ya?
Nerede?
Kapının önünden.
Aa.
Aa. Aa.
Ya iniyorlar, kapının önünden beş dakika sonra aralarında ne geçiyorsa ekibi arıyor.
Eşiyle.
Yani lütfen ben servis kullanmak istiyorum. Gitmiyorum, beni otele bırakır mısınız lütfen diye.
Aa.
E sen anlat Alime, öyle değil mi?
Evet.
Ha?
Biz çıktık buradan.
Ama ekibim diyor ki güvenlik kamerası görüntüleri de var diyor.
Aa.
He.
İzlemek ister misin?
Olur, daha iyi olur.
Hadi hep birlikte izleyelim, sonra sana soracağım.
Daha iyi.
Allah Allah.
Buyurun.
Valizde kaldı orada. Aa şaka.
Allah Alime, ne oldu böyle?
Ee, bırakıp gitmiş.
Ya buradan çıktık. Şimdi benle arası kötü ya. Hani buraya geldi dün.
E, tamam.
O kadar güzel konuştu. Hani affettirmeye falan çalıştı kendini.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Yanıma geldi. Ben kabul etmedim. Arkada da hani diyorum ya ben şov yapıyor diye. Arkada çıktık, toparlandık. Ben diyorum ki annesinin valizini alıyorsa benimkini de alsın o zaman. Niye benimkini almıyor?
Yani.
Ne yani?
Ben kendim çıkarttım. Hadi takılmadım.
Kocaman bavul taşıyorsun orada ya.
Evet.
Evet.
Takılmadım. Hadi dedim çıkartayım.
Tamam.
Çıktık. Açmış kapıyı. Oturuyor.
Eşin açtı kapısını. Gördü.
E tamam, güzel.
Yani ot, oturmuş öne.
E
Yani beni orada hani dışladılar. Ben de dedim ki
Ö- ön kapı.
dışlanmış mı
Ön koltuğa.
evet
hissettin sen kendini?
Ön koltuğa kayınvalide oturmaz ya.
kendimi dışlanmış.
Gelin oturur. Şimdi bizim bu izlediğimiz manzara nedir? Bu yapılır mı ya? Genç bir kız orada bırakılıyor.
El sallanıyor, gidiliyor. Böyle şeyi kabul etmiyorum. Herkes yerini bilecek.
Sormak istiyorum kendilerine.
Benim dişim ağrıyor iki günden beri aslanım.
Evet.
Biz randevu aldık dişçiden.
Yok canım.
Ha?
Oraya gidiyorduk. O anda da ben öne oturdum.
Neden? Dişçi öne mi otur dedi.
Neden? Arkaya da oturabilirdi.
Ama aklıma gelmedi ki öyle bir kötü bir şey
Hayır, aklına
Bir
gelmedi
geldi.
dakika, bir
aklıma.
Aklıma gelmedi diye bir şey yok.
Aklına geldi.
anlatabilir mi Tijen Hanım?
İşine öyle geldi diyelim biz ona.
Evet.
Ama Alime'yi de çağırdık, arabaya bindi ama Alime gelmedi.
Evet.
Ben öne oturmuşum diye. Ben öne otursam, ben onun annesiyim. Otursam ne olacak Alime?
Anne, anne, anne.
Lütfen. Bu kadar her şeyi sorun ettin sen.
Bir saniye, hayır. Hayır, benim midem bulanıyor. Sen bunu biliyorsun arabada. Ben beş dakikalık yolda bile her, her zaman öne otururum. Kimin arabası olursa olsun fark etmez. İnsanlar önden kalkar bana yer verirler.
Tunacan şu an burada.
Yine mi?
Aa.
Bir Tunacan da gelsin. Tunacan bir gelsin konuşalım. Nerede Tunacan?
Tutamıyoruz.
Heh, gel ablacığım gel. Gel gel. İki gündür vallahi Tunacan nedir Tunacan diyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Vay başına gelenler.
Evet.
Ben sizi nasıl gönderdim ablacığım? Ve şimdi görüntüleri de izledik. Neden siz konuşamıyorsunuz çocuklar?
Ya konuşmaya fırsatımız olmuyor ki.
Çünkü müsaade.
E gel diyorum gelmiyorsun, gel diyorum gelmiyorsun, gel diyorum gelmiyorsun.
Bir saniye ya. Sen benim, sen benim. Ben e, arabaya bindiğim zaman midemin bulandığını bilmiyor musun?
Biliyorum.
Beş dakikalık bir mesafede bile benim böyle çok kötü olduğumu biliyorsun. Terlemeye başlıyorum, midem bulanıyor. Sen bunu bile bile tuttun anneni öne otur, oturttun.
Oturtabilir annesi.
Oturtamaz.
Anne.
Ben de hasta olacaksam oturtamaz.
Annesiyim, oturabilirim Alime.
Hayır, oturtamaz.
O kadarı da,
Hastalıkla da alakası yok. Ön koltuk, ön
Oluyorum ama.
o kadar da abartma artık sen de.
koltuk bence e, her zaman eşinin yeridir.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Abarttın çok Alime.
Yani o zaman gelseydin, o zaman gelseydin arabayı kullansaydın ben arkaya geçerdim.
Evet Tunacan.
Aa, yine annem oturur diyorsun yani öne.
Yani ya
Yani, yani siz beraber önde oturdunuz, ben arkada oturdum.
Hayır, bir ön koltuk sevdası ne ya?
Rahat rahat giderdik yani.
Sorun ön koltuk değil ya. Sorun kayınvalidemin sürekli bizim aramızda olması.
Eşine gel gel diyorsun. Niye böyle uzaktan gel gel gelmiyorsun? Güle güle eyvallah
Ya o sıra,
Sonra da binip gidiyor.
gibi.
o sıra annemin ağrısı çoktu. Ondan dolayı hani o, orada bir şeyler oldu yani.
Gurur meselesi yaptı çok bunu. Annesiyle sırf ilgilendi diye. O yüzden Alime çok abarttı her şeyi.
Aa, yok artık.
Bekle.
Sana gel dedim, gelmiyor.
Hı.
Gel dedim, gelmiyor.
Gelsene.
Gel dedim. E,
Burada çok kibarsın ama dışarıda hiç öyle değildin.
gelir misin diyeyim.
Değildin, hayır demedin. Gel, gelir misin demedin.
İlk başta gelir misin? Yok dedin, sonra gelsene gelsene dedim sana.
Gelsene. Hadi gelsene. Seni mi bekleyeceğiz?
İlk başta gelir misin dedim.
Sen diyor gelirsen.
Sen böyle yaptın, ondan sonra gelsene. Üç kere söyledim sana. Ondan sonra ben de yol verdim, bu kadar.
Sonra da dedin ki gelirsen gel, gelmezsen gelme.
Annemi dişçiye götürdüm. Annemi dişçiye götürdüm.
Evet Alime öyle konuştu.
Bastın gittin.
Öyle konuştu sana. Sana.
Dişçiden sonra da buluşup güzel bir yerde bir yemek yiyebilirdik. Ama önce hastalık.
Biz oğlumla da öyle konuşmuştuk. Evet aslanım.
Cümbür cemaat.
Önce hastalık.
Annemi ekipten biri de götürüp bırakabilirdi. Yani ben...
Yo oğlum gelmiş.
Ya.
Senin için önemli olan benim, ama ben neyi anlatıyorum ki?
Kusura bakma.
Arkadaşları bile benden daha önemli.
Ben sonuna kadar haklıyım. Benim eşim buraya benim için gelmemiş ki, annesi için gelmiş. Daha değerli.
Doğru.
Annesi mi olmayacak?
Doğru, doğru söyledi yani.
Yani annesinin gerçekten çok ciddi bir diş problemi olabilir değil mi?
Yani.
Olabilir.
Götürebilir ama sen biraz da usluplarından dolayı mı rahatsızsın?
Götürebilir. Evet.
Hani uzaktan gel ha gelmiyor musun güle güle?
Evet. Heh, aynen
Yok
Hani daha bir samimi bir şekilde sana anlatsa, izah etse.
öyle. Tabii ki de, tabii ki de. Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Alime.
Dün akşam Tunacan otele de gelmedi. Dişçiden geldiler.
Aa!
Oo. Kaynanam geçti karşıma, diyor ki ay diyor pırlanta mı taktırsam dişime diyor, kah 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 kah. O kadar güldü ki.
Nasıl ya?
Ya benle dalga geçiyor yani. Gerçekten benle dalga geçiyor.
Hiç hoş Taktırır,
Canım bu kadar da
Evet taktırabilirsin, taktırabilirsin.
taktırabilirim de Alime. Ama o
İnanamıyorum şu an.
Taktır.
niye sana kayboldu ki?
Bir dakika.
Ha.
Tunacan sen nerede kaldın oğlum akşam?
Gelmedi.
Benim asker arkadaşım var Hüseyin.
Ee,
Ha?
İstanbul'da yaşıyor burada. Buraya yakın bir yerde. Ben sana ona dile getirdim bunu.
tamam.
Onunla beraber olacağım dedim.
Bana birebir söylemiyor. Yani ona haberim var denmez. Geldi benle dalga geçer gibi konuştu. En sonunda dedim ki anne Tunacan nerede? Dedik asker arkadaşı Hüseyin'in yanına gitti.
Hüseyin desen sabaha kadar sohbet muhabbet mi yaptın? Ne yaptın?
Hayır, sabaha kadar savaş oyunu oynadık bilgisayarda.
Aa!
Ben Hüseyin'le ne yapabilirim ki sabaha kadar?
Sen mi?
Savaş oyunundan başka ne yapabilirim yani?
Sen mi oynadın o oyunu?
Anladın mı? Oyundan başka ne yapabilirim yani?
Asla.
Su tabancanı da götürdün mü?
Aynen.
Hayır, arabamı götürdüm. <laughs> Elektrikli.
Yani bu Hüseyin, Hülya falan değildir. Hüseyin'dir. Bu konuda hemfikir misin?
O da tanıyor.
Hüseyin'i tanıyorum.
Evet.
Tanıması bir şey değişmez. Onun için geldiğin akşam arkadaşınla, bak bunu samimi söylüyorum.
Aynen öyle.
Arkadaşınla gittik biz savaş oyunu oynadık diyorsun.
Doğru.
Onun için geldin ya buraya.
Hayatım sen adamı istemezsen dönüp arkanı gidersen o da ne yapsın? Yıllardır görmediği asker arkadaşıyla oyun oynamış.
Biz bu konuyu tabii ki şu an yine çözemeyeceğiz. Ve bakın programımızın açılışı, yemek yapacağız.
Evet Hasan.
Tunacan gitmesen, zaten buradasın, İzmir'de yaşıyorsun.
Evet.
Oyuncakların Aslı yanına.
Burada bizim misafirimizsin.
Evet.
Lütfen geç, bir kahve iç. Ben sizi barıştıracağım ya. Sizde bir problem var.
Evet.
Siz doğru düzgün konuşamıyorsunuz. Demek ki başka bir yol bulacağız. Ben seni arkada bir misafir edeyim.
Peki aslanım.
Tamam ablacığım, teşekkür ederim.
Tamamdır aslanım. Rica ederim.
Canım ben yemeği açıklayacağım. Teşekkürler Yiğit'ciğim.
Alime'ye yazık valla.
Şimdi eller örtüde hanımlar. Üç, iki, bir. Kaldıralım lütfen. Tavada anne pizzası yapıyoruz.
Pizza.
Evet, harika.
Aa!
Şimdi pizzanın öncelikle hamuru var. Bunun için gereken malzemeler un, sıvı yağ, tuz, kuru maya, toz şeker, süt, su. Üzerine sürmek için bir sosu var. Bunun içinse domates salçası, sıvı yağ, domates, kekik, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, su. Diğer malzemeler sucuk, yeşil biber, kırmızı kapya biber, konserve mısır, kaşar peynir, dilim siyah zeytin, mantar, kuru soğan gerekiyor. İşte bu kadar.
Valla ben pizzayı dışarıdan çok güzel sipariş ederim. Bugün ilk kez yapacağım. Bakalım nasıl yapacağım. İnşallah güzel yapacağım.
Hadi bakalım şans dileyin gelinlerinize kayınvalideler.
Vallahi süreniz elli beş dakika.
Güzel.
Sosyal medya hesaplarımızdan da bu tarife ulaşabilirsiniz efendim diyelim ve güçlü sayalım.
Beş, dört, üç, iki, bir.
İki, bir.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.